Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar Spintires oynuyoruz. Manik'le beraber oynuyoruz bugün Spintires hep beraber. Direksiyonu da bağladım. Direksiyon da destekliyor. Gayet de güzel. Birazcık bir alıştırma yaptım elimde. Direksiyonu oynadım, denedim neymiş ne değilmiş diye. Bir dakika, şu dili yeni fark ettim. Şuradan Türkçeyi seçeyim. Aa, süper. Süper abi. Tamam. Ben de diyordum dil yamasını ayrıyetten mi yüklemem gerekiyor falan diye. Değilmiş, gayet de destekliyormuş, varmış. Hemen başlayalım arkadaşlar. Daha oyunun mantığını tam olarak çözmedim. Yani objektif veriyor görevler ama görevin ne olduğunu söylemiyor. Sadece yerini söylüyor. Herhalde gitmem gerekiyor. Yani odun modun al diye ondan sonra söylüyordur. Hemen oyuna başla diyorum. Evet. Şimdi yedek lastik. Spintires'ı nasıl oynadığını öğrenmek için. Tamam, onu sonra hallederiz. Şimdi hemen şurada göstereyim size. Hedef. Hedefimiz şuradaymış. Oraya gitmemiz lazım. Biz de şuradayız abi. Abo, sudan geçeceğiz. Şimdi hangi arabayı kullanacağım, hangisi daha iyi falan hiçbir fikrim yok. O yüzden birazcık düz gideceğim abi. Yedek lastik almıyor. Kabin koruması. Açık kasa. Ağaç için falan ek aydınlatmalar. Herhalde bunları sonra zamanla öğreneceğim. Garaj kart falan diyor. Tamam abi, biz devam edelim. <clears throat> Şimdi clutch bunlar falan hepsi de çalışıyormuş, gayet de destekliyor abi. Şimdi diferansiyel kapalı. Tamam, hepsi açık abi. 4 çarpıyı kapatayım. Diferansiyel kilidi. Bu açık kalsın abi. Şimdi haritada göstermiş gayet güzel yerimizi. Biz nereden? Buradan düz gidemeyiz tabii ki de ama şuradan döne döne gideceğiz abi. Hop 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 hop. Şurada 4x4 lazım abi bize. Evet, düz geçeceğiz suyun altından artık. Oo, ne biçim bayağı fena akıyor abi. Bu akım çok güçlü yalnız. Hadi bakalım, hızlı girip devam edeceğiz abi. Durmak yok. Vallahi durmak yok. Geçersin sen, halledersin abi. Oo, aslan aslan. Araba değil maşallah. Aslan gibi. Bunu unutmuşum açmayı. Şimdi açtım. Şimdi nasıl gideceğiz? Şuradan aşağı bir inelim. Sonra o tarafa yol var mı? Ona bakacağız. Abi çok fazla benzin harcıyor şu anda. 4x4'ü kapatayım. Lazım olduğunda açmak lazım. Çünkü benzini fazla harcıyor 4x4. Burası bataklık değildir umarım. Çünkü bataklık olursa birazcık problem çıkabilir. <clears throat> <clears throat> Değilmiş. Gayet güzel yol abi. Direksiyon gayet güzel. Sevdim. Yalnız hassasiyeti sanki birazcık daha iyi olabilirmiş gibi. Sonuçta zorlu yollardayız abi. Yani ETS'den hiçbir farkı yokmuş gibi hissediyorum ben. Sanki asfaltta gidiyormuşuz gibi. Biraz böyle bir zorlasa böyle battığı zaman falan onu hissettirmemişler. Onu verememişler maalesef ki. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Onun dışında gayet güzel. Direksiyonla oynamak çok çok daha eğlenceli. Hatta ETS'den çok daha eğlenceli bununla direksiyonda oynamak. Bilmiyorum, belki de ETS'yi fazla fazla oynadım. Bunu ilk defa oynadığım için böyle düşünüyor olabilirim ama nedense oyunu açar açmaz direksiyon bağlayıp denedim ve çok çok hoşuma gitti. O yüzden güzel yani, şu anda gayet eğlenceli oluyor abi Spintires direksiyonla. <clears throat> Şu aradan geçeriz herhalde biz, değil mi? Evet, taş falan var ama geçeriz abi biz ya. Bizi taş falan tutmaz. Şurası bir bataklık var ufaktan. Şu aradan geçebilir miyiz acaba? Hadi bakalım. Aha, ben önüme bakmıyorum ki. Nereye bakıyorum abi? Az kalsın. Başka başka yerlere geçiyorduk. Evet, şimdi 4x4 lazım abi burada. Nereye takıldık biz ya? Heh, geçti, tamam, süpersin. Tamam, kapatalım abi. Ekonomik gidelim. Ekonomik benzin lazım çünkü. Biliyorum bu oyunda izlediğim kadarıyla benzin çok sıkıntı oluyor bu oyunda. Evet, direksiyon kaptırıyor kendini, güzel. Gidiyoruz abi. Kaç metre falan kaldın gösteriyor mu? Ha, alınan yol 463 metre diyor. Yakıt 181 litre kalmış yakıt. Keşke yakıtı dolduraydık ya. Gerçi doldurup doldurulmadığını da bilmiyorum oradan. <clears throat> Bize yeter ya bu yakıt. Çok kalmadı sanırsam. Şöyle bir göz atalım abi. Yarısını geçmişiz yolun. Hop hop. Aha. 4x4. Abi niye durduk? Bataklıkmış burası ya. Hadi hadi hadi, durma durma. Evet. Benim gibi hatayı yapmayın abi. Bu hata çok berbat bir hataymış. Görmüş oldunuz. Şöyle düzelteyim abi kamerayı da. Ona göre keseceğim. Hayır. Hayır. Dur. Dur. Dur dostum. Ona göre keseceğim derken niye böyle bir şey yaptın sen? Niye öyle bir şey yapma gereği hissettin? Tamam. Oo, değişik değişik yollardan gidiyoruz yalnız. Açık meydandan bastık gittik biz ama. Şöyle kamera açısını da arada bir değiştireyim. Şuralardan düz geçeceğiz. Şu ileriden sağdan gireceğiz herhalde. Ya da şuradan arıyor. Arada ağaç falan var. Kötü olacak. Abi ben niye birinci viteste devam ediyorum ya? Hadi hızlan biraz. 4x4'ü de kapatayım. Batmaz umarım. Batmaya başlarsa açarım tekrardan. Benzinimiz 173 litre kalmış çünkü. Ben bunu unuttum tabii 2, 3 falan olduğunu. Böyle 1 ile devam ediyorum. Dalmışım oyunu.
<clears throat> Hadi 3. Hızlanmamız için iyi olacak. Biraz daha hızlı gideriz abi. Zaman kaybetmeyiz. Bir türlü yola giremedik yalnız ya. Oo, bataklık var. Hadi 4 çarpıyı açalım abi. Önümüz bataklık. Dikkat etmek lazım. Şurası kötü biliyorum. Evet. Vallahi batar kalırız yoksa. Evet, bir de daha rahat geçiyor gördüğünüz gibi. Tamam, umarım burası yoldur. Şuradan, gerçi oradan geniş sol yaparız. Aa, burasını açalım abi. Haritada açılacak bir noktaymış. Açalım. Öyle gidelim. Zaten yolumuzun üstünde. Abi ben bu oyunu çok sevdim ya. <laughs> Direksiyon da çok başka abi keyfi. <coughs> Kör noktayı kaldırmak için daha da yaklaşın diyor. Tamam. Yaklaştık. Daha ne kadar ha? Kör nokta kaldırıldı. Süper abi. Hadi yolumuza devam edelim şimdi. Şöyle sol sol devam edeceğiz. Bir yola bağlanamadık ya. Böyle hep ormandan falan içeriden içeriden. Ay. Şey var abi, ağaç falan var orada. Keresteler var. Yalnız bizim amacımız tabii kereste almak değil. O yüzden kerestelere çok da takılmamak lazım. <clears throat> Evet, ben bu aracı kullanma şansı olmadı bende ama gerçek hayatta. Diğer mavi olanı var bir tane. Artık şeyi de unuttum ben. Ha, geldik mi noktaya? Tamam, gelmişiz. Onu kullanmıştım ben gerçek hayatta. Bayağı eğlenceli oluyor abi. Şimdi ne yapacağız? Kamyonunuz hiçbir yük taşımıyor. Ne yapayım şimdi? Hedefe ulaşıldı, kamyonu boşalt. Abi kamyonda hiçbir şey yok ki. Neyine boşaltacağız? Bir dakika, şuradan şöyle bir bakalım hedefimize. Teslim edildi 0 abi. Nereden alacağız ki biz? Odun almamız gerekiyormuş. Yani kereste bu tarafta mı? Bir dakika. Evet, burası keresteymiş. Abi oraya nasıl geçeceğiz ki biz? Benzin yetmez yani oraya geçmeye çalışsak cidden. Ama deneyelim. Yakıt da varmış gerçi şurada. Ha. O zaman önce şuraya gidelim abi biz. Hayır. Hayır, kapat. Bir dakika. Haritasına alışmak lazım. Şöyle gidelim abi biz.
Şunu da şöyle yapalım. Şu yoldan şuraya bir yere bağlanacağız. Şu şekilde. Sonra keresteye geçeceğiz abi. Böyle daha mantıklı. Şöyle, evet. Tamam. Ama bu kadar boşa zaman harcamış olmama çok üzüldüm. Hop, sorry. Çok zaman harcadık çünkü şu anda. Boşu boşuna gitti yani zamanımız. <clears throat> Dön abi dön. Hop, ezip geçeriz vallahi. Ağaç maaş tanımayız abi biz. Ama tabii ki de bu bölümde çok fazla yetişemeyeceğiz. Oyun bayağı bir uzun abi. ETS'den bile uzun uzadıya gider yani. Çünkü yollar uzak ve yavaş yavaş ilerliyoruz. Tadını çıkara çıkara. O açıdan ETS'deki gibi değil. Daha uzun olacak bölümler. Yani daha uzun tutmayacağım da normalde uzun olması lazım. Anlatamadım, neyse. Yani kısa kısa kesmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. İki bölümde bir görev falan yapılır herhalde düşündüğüm kadarıyla. 10 dakika olmuş bile. Siz düşünün. 10 dakikada bir noktaya geldik sadece. <clears throat> Şuradan bir çıkalım abi. Çok güzel ya. Vallahi dehşet abi oyun. Yani G27'ye sahipseniz kesinlikle bu oyunu alın. <coughs> Kesinlikle direksiyonla oynanacak bir oyun. Çok müthiş abi. Işığı kapatalım. Işığa gerek yok. Elektrik sonuçta. Gerçi jeneratörden alıyor şu anda da. <clears throat> Hadi ezip geçelim şu ağacı. Oh, parçalanma efektler falan. Şu efekti de çok sevdim. Şimdi göstereyim size. Gördünüz mü etrafı? Yalnız ağaçta kuşmuş yoktu. Kuş çıktı ama. Şöyle dışarıdan göstereyim. Şöyle bir fuf. Evet. Çok değişik abi. İlk defa görüyorum böyle bir efekt oyunda. Çok da güzel olmuş. Başarılı bir efekt. <laughs> Sevdim efekti yani. Hoşuma gitti. Şuradan dalacağım abi. Ağaçlar parçalayarak geçeceğim. Dönemeyiz çünkü çok riskli, sağ sol yapacağız. Taşlar var, dağ var. Ha, hasar aldı. Ah. Birazcık ağaç katliam gibi oldu ama <clears throat> oyunda sadece.
<laughs> Çok güzel ya. <laughs> Anlatamam abi şu an yaşadığım o hissi size. Çok çok güzel abi. Şöyle yapmıştım ben ama Marik mi oynamış bunu, ne yapmış? Neyse. Şu taşlardan sakınalım abi. Taş problem çıkartabiliyor. Takılıyor böyle tekerlerin arasında falan. Sonra uğraş. <clears throat> Benzin de acayip gidiyor. 130 litre benzinimiz kaldı. Ve biz 4x4'te ilerliyoruz şu anda. Mecburen, yoksa buralar bataklıkta batar kalırız öylece. Umarım mazot alabileceğimiz yere kadar yetişiriz. Gerçi yetişilir abi ya. <clears throat> Çok az kaldı ilk hedefimize. Buralarda haritayı açmayayım. Yine kalırız burada sonra. Oh! Mis mis mis. <laughs> Arabada dehşet ya. Durmak bilmiyor abi. Hiçbir yerde tutmuyor bunlar. Tutamadılar hiçbir yerde. Her yerden geçiyor. <coughs> Araba King beyler dağılın diyor araba resmen. Meydan okuyor yani. Ormanı, doğaya meydan okuyor. Araya ormanı hiç dalmayacağım. Çok sıkıntı oluyor çünkü ormanı dalınca. Şu ağacı ezip geçeceğiz ama biraz hasar alacağız belli ki. Ha, almadık, süper. Yol yapmamız lazım çünkü kendimize. Tamam. <clears throat> Evet, ilk noktamıza gelmek üzereyiz sanırsam. Yaklaştığımızı hissediyorum çünkü. Yavaş ama ilerliyoruz yani. Hadi biraz hızlan. Hız göstergesini falan da gösterselermiş daha bir güzel olurdu. Bir de kamera açıları içeriden falan kamera açısı yok sanırsam. Belki modlarla vardır, bilmiyorum. Mod yapıldığını çünkü gördüm sanırsam. Hatta bir tane yabancı bir kanalda gördüm. Adam bir arabayı mı modlu kullanmıştı? Buna benzer büyük bir araba ve FPS modunda ama çok güzel değildi yani. Araba içindeydi, kokpitteydi mod. Çok başarılı bir kokpiti var mıydı? Hayır, ama kokpitti yani. Grid'deki bir şeydi abi. Evet, şimdi ikinci hedefe devam ediyoruz. İlk hedefimize geldik. Şimdi mazot almaya gidiyoruz. Şuradan gideyim. Ben hiç o tarafa bulaşmayayım. Sağdan sonra sollayarak devam edeceğiz. Aynen. Süper. Abi önümüz kereste dolu yalnız. Dikkatlice geçeyim şuradan sağdan sağdan. Tekerleğe takıldı mı? Vallahi başım belaya sokar o benim. <clears throat> Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz ama emin adımlarla gidiyoruz. Takılmadık şimdilik. Abo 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 abo. Abi tam da takılmadık dedim ve battık, iyi mi?
<clears throat> Çık abi çık. Çık ne olursun ya. Çok kötü bir yerde durduk abi bir de. Ah, umarım yardımlarla çıkabiliriz buradan. Bu ne ki? Bu nasıl bir yer abi? Neye bağladı biz onu bilmiyorum. Taşa falan mı? Ağaç değil çünkü orası ama. Abi çıkaramıyor yalnız. Yapma be gülüm. Yapma abi. Allah Allah. Buralar ne ya? Aha, yerde duran ağaçtan bile destek alıyor abi. Değişik. Vinç olayı gayet çok başarılı düşünülmüş bir şey abi. Gerçekten. Müthiş kullanışlı. Bayağı da bir işe yarıyor böyle durumlarda. Ah. Şunu bağlasak. Daha yakında sonuçta. Hadi abi birazcık çıkar, sonra biraz oradan destek, biraz buradan destek derken 3-5 adım ilerleyeceğiz yani. Şu ağacı çekelim abi. <laughs> Bir dakika. Şu tekerleği bir düzelteyim aynen. Tamam. Hadi çek abi. Çekin, çıkarın beni buradan ya. Lütfen. Lütfen ama. Niye çıkarmıyor? Şu ağaç mı takıldı? O da değil. Allah Allah. Abi bir türlü çıkamadık. Bir dakika. Şu tarafta bir şeyler var mı? Şu tarafa bağlayalım. Sağa doğru çıkalım. Araba birazcık riskli bir duruma girdi ama <clears throat> şu arkaya denesek o nasıl olacak? Abo! Abi başka şansımız yok. Tamam, hasar alsın sonra düzeltirim ben onu. Hop dur dur. Nerede çarpı? Heh. Şimdi şunu da şu tarafa bir yere. Abi tekrar oraya gitme, hayır. Çık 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 çık. Aynen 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 aynen. Çek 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 çek. Süpersin abi. Tamam. Dur. Evet şimdi olacak sanırsam. Ha, gelişmişten bir çıkayım. Evet düzeldi. Hadi abi batma batma ya. Ne olursun batma artık. Hadi abi zorla kendini hadi. Ben sana inanıyorum. Sen de bize inan. Hadi abi ön taraf tuttu. Ön tekerlek kendini kurtardı. Hadi girme girme oraya, girme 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 girme. Çık abi çık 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 çık. Oh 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 oh, adamsın abi, adamsın adamsın.
Süper be. İşte bu. Zor oldu biraz ama. Çıktık abi sonunda be. Of. Nasıl bir rahatladım anlatamam. Süper oldu be. Yalnız benzin de bayağı bir azaldı. Çabucak varmamız şart abi. Yoksa batacağız, kalacağız yani yarı yolda bir yerde. <clears throat> Ama az kaldığını inanıyorum. Aa, su var. Oo, lake var, lake. Denesek mi şansımızı ya? Zorlasak mı? Çünkü duran bir suya benziyor ama lake'e benziyor. Hem şeyi de açmış oluruz. Aa, risk alacağız abi. Başka şansımız yok. Hadi deneyelim. Hı? Yok, yok. Denemedim. Hiç dene... Abi dur, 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 dur. Hiç denemeyelim. Çıkalım abi. Çık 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 çık. Bir de batıp kalmayalım burada. Yanlış taktik, yanlış karar. Şuradan biz dönelim abi. Biz bu lake'i dönelim. Ben bu kadar boy olacağını düşünmemiştim yani. Düşünemedim. Ama varmış. Bayağı bir derinmiş. <clears throat> Arabamız batıp kalacaktı. O yüzden biz şöyle geçelim abi. Dönerek geçelim. Çok eğlenceli ya. Allah'ım ya, ne kadar güzel abi. <laughs> Anlatılmaz, yaşanır bir duygu abi şu anda benim şu an yaşadığım olay. Şuradan dalabileceğiz bir yerlerden. Dön abi. Tamam. Küçük ağaçları ezerek geçelim. Takılma. Takılma. Okey. Şuradakini açarak kenardan kenardan giderek açacağım o olayı. Okey. Gel abi, bataklığa falan suya hiç girmeyelim. Şuradan <clears throat> kenardan kenardan devam edelim. Uğraştırmasınlar bizi şimdi. Oh, kör noktayı da açacağız. <clears throat> Vallahi güzel abi. Bayağı bir ilerlemiş olacağız. Aha aha hayır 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 hayır. Abi ne ettin sen ya? Allah, hayır hayır hayır. Abi kurtar, kıçını kurtar. Kıçını kurtar. Oh be. Vallahi zorlu yollar abi. Abi yine girme oraya. Sakın. Sakın. Ah. Dön dön. Hayır. Abi yine mi girdin ya? Allah belanı vermesin senin. Yine nasıl becerdin aynı noktaya girmeyi Azat? Daha da geniş çıkacağım abi. Çık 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 çık.
Allah Allah. Hadi şuradan dağdan şuraya tırmanarak gideceğim ben ya. Vallahi garantiye bol bol almak lazımmış kendimizi. Yoksa gördüğünüz gibi yani olan olaylar fena. Abi 63 litre benzinimiz kaldı ve yolumuzu şuradan devam edelim biz. Şuradan bir yerden bağlayacağız çünkü. Takılmazsak tabii bir yerlerde. Oo, benzin diplerde diyor. Kırmızı geldi. <clears throat> Aa geldik. Benzin, yakıt, süper abi. Süper. Oh mis mis mis. Yakıtımızı alalım. Ha oley. Harika bir başarı. Ah. Dolduruldu. Deposu otomatik olarak dolduruldu. Okey, otomatik olarak dolduruyormuş. Güzel. Evet arkadaşlar, burada bölüm bitireyim. Telefonda şansa bak abi. Normalde duruyor hemen ama şu an iyi gidiyor. Burada bölüm bitirelim arkadaşlar. Çok uzamasın. İkinci bölümde umarım bundan sonra yakıtı da aldık. Arabayla daha farklı noktaya giderek oradan kereste alacağım. Ama bu arabayla kereste de alınmıyor. Sanırsam öyle düşünüyorum. Farklı bir araba almak zorunda kalabilirim. Eğer öyle bir durum olursa ne yapacağım bilmiyorum. Tekrar geri gidip falan öyle uğraşmak zorunda kalacağım. Ama oyun acayip güzel. Direksiyon setiniz varsa illa G27 olmak zorunda değil. Böyle hassasiyeti olan, geri dönüşüm, feedback veren güzel bir kaliteli direksiyonunuz varsa bence kesinlikle bu oyunu alın, deneyin. Çünkü verdiği eğlence muazzam. Tadından yenmiyor yani. Ben şu an çok mutluyum oynadığım için. Ve herhalde yine devam edeceğim oynamayı, bilmiyorum. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve her zamanki bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve her zamanki gibi benimle kalın.